Bu sezon Trendyol 1. Lig'de mücadele edecek olan Kocaelispor sezon öncesi son hazırlık maçını yarın Kocaeli Stadyumunda Trendyol Süper Lig takımlarından Pendikspor ile oynayacak. KOCAELİSPOR Pendikspor hazırlık maçı öncesi ise İzmitli ünlü sanatçı Demet Akalın konser verecek. Kocaelispor Yönetim Kurulu, KOCAELİSPOR Pendikspor maçı ve Demet Akalın konserinin Passolig üzerinden alınan biletler ile izleneceği açıklanmıştı. Kocaelispor Yönetim Kurulu'nun aldığı bu karara Kocaelisporlu taraftarlardan yoğun tepki gelmişti. Kocaelispor Yönetim Kurulu taraftarlardan gelen yoğun tepki üzerine Kocaeli Stadyumu'nun kale arkası tribünlerini kadın ve çocuk taraftarlara ücretsiz olacağı duyuruldu. Kocaelispor Kulübü'nün konuyla ilgili yaptığı yazılı açıklama şöyle. 5 Ağustos Cumartesi günü Pendikspor ile oynanacak olan müsabakada Güney Kale arkası alt ve üst tribünleri sadece bayan ve çocuk taraftarlarımızla sınırlı olmak üzere ücretsiz olacaktır. Müsabakaya ücretsiz izlemek isteyen bayan ve çocuk taraftarlarımız sadece Güney Kale arkası alt ve üst tribünlerinden stadyuma giriş yapabilecektir. Güney Kale arkası alt ve üst tribünlerinde ücretsiz olarak müsabakayı izlemek isteyen bayan ve çocuk taraftarlarımız için Passolig kart zorunluluğu ve müsabakaya özel kaldırılmış olup diğer tribünlerimizde Passolig kart ile bilet satın alma zorunluluğu devam etmektedir.